Türkmeneli bölgelerinde kasıtlı ihmal ve dışlanma sürüyor. Bu durumdan en çok etkilenen yerlerden biri de Musul'a bağlı Telafer ilçesidir. İlçede yaşayan Türkmen halkı günlük yaşamlarını sürdürmekte ciddi zorluklar yaşıyor. Hizmet projelerinin yetersizliği ve kentte yönelik mali tahsisatların yok denecek kadar az olması ilçenin zaten zor olan yaşam koşullarını daha da ağırlaştırıyor. İlçedeki mahalleleri birbirine bağlayan ana yollardan birinin onarılması ve bakımı için yerel yetkililer tarafından defalarca talepte bulunuldu. Vatandaşlar da aynı konuda birçok kez çağrıda bulundu ancak tüm bu talepler, çağrılar ve resmi yazışmalar ne yazık ki karşılık bulamadı. Telafer Kaymakamı Halil Muhsin söz konusu yolun onarımı için birçok resmi talepte bulunduklarını ancak düşük maliyetine rağmen bu taleplerin karşılıksız kaldığını belirtti.
İslam aldım mansabı, üç günden sonra yazdım kitap belediye bu mevqaten ötürü en göreydim. Yani ahali şikayetlendi. Ondan sonra kitabını o kitabı okum bir yıl kusur oldu. İçine geldiler keşif muhteberi endiler bi'tibar. Ondan sonra belediye i'az eledi. O dedi o düzenleyin özün giden bayramıydı. Dedi o giden kestik yolu. Ondan sonra bi'tibar bilise muvatınlara xatar oldu. Yani trümpeli basmış tatavur. Kestik yolu geldiler ahali bize. Dediler ya bayram gidi belki açırsın. Getirdim mühendisim, baktılar, dediler yani yavaş yavaş baha aniye yani ف معالجة وقتية إلى مغوزن يعني برتيزية بلدية işlemedi mualece.
Tüm bu ihmal ve dışlanmaya rağmen Telaferli vatandaşlar günlük yaşamlarını sürdürmeye ve temel taleplerini dile getirmeye devam ediyor.
Vallahi bu hükümetimize ben tayyip sözlerine yani bir iki metre yeri eləyən ilə vallahi maalesef. İndi qeyri yerde olaydı bunları bu, bu şari'e şey kim elərdilər. Bəs trafar deyin kimse kulak vermiyor trafarın şərələrine. Vallahi qeyri devleye verirlər. Bəs Irak'a kimse vermiyor. Daxil muvatın Iraqi mazlumdur.
Biz bu da Telafer'da biz mazlumuq. Türkmen kavmiyası mazlumdu. Vecehirem risalami bizi eşiden mesuller Telafara işleyin. Telafar mazlumdu. Telafar kavmi heble mahrumdu. İndiye kimi naşidili yok. Bilmenem bin sekiz yüz seksenden beri indiye kim Telafarı muhafaza eləmiylə. Yani bu şarə şarəti hanı mesuller, hanı mesuller.
Vallahi bu muanat çok belə müəttir muanattı. Yani bu kanşlarda olanlar isterler yetirirler. Mesela özünü salihler. Bu taslih yani devlet bir şey sahipsi değil. Bağlar bir şey keliflemez bu. Bes lazım burada bir hayat olsun, bir şey olsun. Ondan sonra bir de yeteleneceğim musulman bağıtlar yolu. İl içinde havayet doğru bakırsa içine ister işlerle. Nefsi bu da böyle olur. Gün gelir illa burada bir şey olur. Hükümet der ah neynadık. İçine muvatın gider nas ebriya.